Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle beraber odamdayım. Evet. Arkadaşlar videonun başından da görebileceğiniz gibi yanında Enis var.
Evet.
Dur ışığı açalım.
Ben de varım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yanımdaki Enis. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sizlerle beraber evde küçük bir yere yapabileceğiniz küçük bir barınak diyelim. Bakın şöyle bir yer arkadaşlar. Arkadaşlar Enis o kadar güzel buldu ki
Veriyorsun bu arada, ben babamı arayacağım.
oraya oraya artık sığındı Enis.
Evet.
Or oraya artık sığındı Enis. Yani o kadar güzel ki sığındı Enis.
Selam arkadaşlar.
Ya,
Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşim Hüseyin Ersoy Demir'le birlikte çok güzel vlog çekiyoruz. O da çok seviyor zaten. Uzun zamandır beklediğimiz bu gol geldi. Hüseyin'in ağzına vurmak. on like'la çok güzel oluyor.
ya arkadaşlar işte gördüğünüz gibi ilk önce arkadaşlar alıyorsunuz şöyle kısa bir şeyi. Karton işte bir tane kartonu alın. Üzerine oyuncak feneri yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bir ört kartonu alıyorsunuz. Bir tane daha ama büyük bir karton. İçini açıyorsunuz böyle şöyle koyuyorsunuz. Mesela diyelim şu karton ya. Şu karton. Bir dakika. Şu karton ya. Şunu şöyle açıyorsunuz bıçakla. Orada zaten bunun içi şöyle oldu ya. Şunu şöyle büküyorsunuz. Şöyle büküyorsunuz. Bükün işte. Koltuk gibi yapın ona. Ondan sonra küçük bir örtü koyun. Başına yastık falan ne koyacaksanız koyun. Örtü koyun bir tane. Üşürseniz falan. Ondan sonra arkadaşlar bir dakika şunu feneri kapatalım. Şöyle gördüğünüz gibi yaptığımız olduğumuz yap, yaptığımız olduğumuz nedir? Yapmış olduğumuz şu fenerli kutuya geliyoruz. Karşısına şöyle koyuyoruz. Karşısına. Onun aga bu arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben de yanlış çok ayıp.
İşte şöyle örtüyü koyuyoruz arkadaşlar.
Arkadaş, arkadaşlar bunu yaparsanız benim yaşımda bir çocuk bu, buraya yatsın. Vallahi çok güzel, beğenirse abone olmayı unutmayın. Tamam mı?
Aynen öyle arkadaşlar. Enes'in yaşında değil. Fazla büyük olmasına gerek yok. Ama herkes sığabilir neredeyse buraya. Arkadaşlar mesela şöyle kartonu hani şöyle kestik ya. Şöyle güzelce yastığı falan koyduk.
Konuşmayın.
Ya bir dakika.
Bir dakika.
O zaman bu.
Şimdi
Bu değil.
şuraya koyduk ya arkadaşlar, bakın. Ya. Hani bir tane karton var ya arkadaşlar, koltuk gibi yaptığımız, işte ona örtüyü falan koyuyoruz. Öyle şimdi arkadaşlar nasıl göründüğüne bakalım. Feneri de açacağız.
Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle gözüküyor.
Arkadaşlar abimiz sağ. Arkadaşlar yalnız e, sağ ve solda bir abone olma var.
Arkadaşlar.
Ona, ona like atmayı unutun. E, unutmayın ve ona basın iş ab, abone oluyorsunuz.
Aynen arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ama arkadaşlar bu fazla süre durmasın. Böcekler falan çıkıyor. Arkadaşlar böyle odanızda güzel durur bir günlüğüne falan ya da bir akşamlığına. Durur arkadaşlar. Ondan sonra öbürsü gün bozarsınız. Bir,
Arkadaşlar bir dakika.
bir, bir hafta sonra yaparsınız tekrardan. İşte öyle arkadaşlar. Böyle hemen mesela böyle bozuk yapmayın. Böyle küçük bir yer yaptık. Mesela şurada örtü var. Üşüyünce yani örtü koyun işte bir yere. Üşüyünce onu üstünüze falan örtebiliyorsunuz. Böyle küçük güzel bir yer oldu arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Hoşçakalın ve